Bugün diğer ödül alan şirketlerimizden biraz daha farklı olarak Süper Lig'de mücadele eden profesyonel bir futbol takımı. Kulüp futbol dışında basketbol, voleybol, atletizm, kürek, yelken ve yüzme gibi birçok farklı spor dalında da faaliyet gösteriyor. bin dokuz yüz yedi yılında bir spor kulübü olarak kurulan, insan kaynağı ve ekip ruhunun gücüne inanan, Türkiye futbol tarihinin en başarılı spor kulüplerinden biri olan Fenerbahçe Spor Kulübü'nü kutluyoruz.
Herkese merhaba. Kincentric En İyi İş Yerleri programı çerçevesinde Fenerbahçe Spor Kulübü ve bağlı şirketler olarak iki bin on dokuz yılı Çalışan Bağlılığı Özel Başarı Ödülünü aldığımızı paylaşmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Bu gurur, çalışan bağlılığın daha da yükselmesi için öncülük eden insan kaynakları ekibimiz başta olmak üzere sürekli gelişimi destekleyen tüm yöneticilerimizin ve özverili çalışanlarımızındır. İnsan kaynağına yaptığımız yatırımın iyi bir göstergesi olan bu başarıda katkısı olan herkese sonsuz teşekkürler.